Evet, aynen böyle. Başlık bu. Motivasyon bir yalandır. Biliyorum, kulağa bayağı iddialı geliyor. Peki, hadi gelin bu cümlenin ardında ne yattığına ve bu konunun aslında neden sandığımızdan çok daha önemli olduğuna birlikte bir bakalım. Kaynak metnimiz tam olarak bu cümleyle başlıyor. Peki neden bir masal olarak tanımlanıyor? Çünkü masallar bizi rahatlatır, değil mi? Sorumluluktan kurtarır, harekete geçmek yerine o sihirli ilham anının gelmesini beklememize neden olur. Yani kendimizi daha iyi hissettirir ama çoğu zaman bizi olduğumuz yerde saydırır. İşte bu ilk bölümde motivasyonun neden bir modern masal olduğuna ve bu masalın bizi asıl hedeflerimizden nasıl gizlice uzaklaştırdığına daha yakından bakacağız. Çünkü bu masalın en büyük tehlikesi kulağa inanılmaz derecede mantıklı gelmesi. İşte bakın, bütün meselenin özü tam olarak bu. Motivasyon arayışı ne demek? Bir şey yapmadan önce iyi hissetme arzusu. Bize hep bu öğretildi, değil mi? Önce o enerjiyi, o hadi yapalım hissini bulman lazım. Ama gerçek hayat böyle işlemiyor ki. Kalıcı değişim dediğimiz şey bu yolla olmuyor. Eylemden önce bir duygu peşinde koşuyoruz. Ve işte tam da bu yüzden denklemi en başından yanlış kurmuş oluyoruz. İyi de bu kadar güvendiğimiz, bu kadar peşinden koştuğumuz motivasyon kavramı neden değişim için bu kadar, diyelim ki, dayanıksız bir zemin? Gelin bu fikrin neden çoğunlukla fos çıktığını ve üzerine kurduğumuz planların temelini nasıl çürüttüğünü görelim. Şimdi bu karşılaştırma inanılmaz önemli. İstemek, istemek işin en kolay kısmı. Kim istemez ki daha sağlıklı olmayı, yeni bir beceri edinmeyi, daha disiplinli olmayı? Ama kritik soru şu, bu yoldaki sıkıntıya, rahatsızlığa, yorgunluğa katlanmaya ne kadar hazırsın? İşte motivasyonun teklediği, yetersiz kaldığı yer tam olarak burası. Şimdi sizden bir saniye durmanızı ve şunu düşünmenizi istiyorum. Hayatınızda başardığınız, gerçekten kalıcı olan bir değişimi aklınıza getirin. Belki bir alışkanlığı bıraktınız, belki yeni birine başladınız. Tamam mıyız? Aklınızda mı? Dürüstçe cevaplayın. O süreç kolay mıydı? Peki her anı, her saniyesi keyifli miydi? Ve işte en can alıcı soru. O süreç boyunca her Allah'ın günü kendinizi motive hissettiniz mi? Tahminim o ki çoğumuzun bu sorulara cevabı kocaman bir hayır. Çünkü değişimin doğası bu. Anlatılan masalın tam tersi. Gerçeklik bu duyguları içeriyor. Rahatsızlık, şüphe, yorgunluk ve içsel bir direnç. Motivasyon gibi pamuk ipliğine bağlı geçici bir duygunun bu devasa zorluklarla başa çıkması mümkün değil. Peki o sihirli motivasyon anını beklerken ne oluyor? Bu bekleyişin bize faturası ne? Çünkü bu faturanın içinde sadece boşa geçen zaman yok, çok daha fazlası var.
Bu cümleyi ne kadar sık duyuyoruz, değil mi? Hatta kendimiz de söylüyoruzdur. Ama kaynak metne göre bu, masum bir durum tespiti değil. Bu, sorumluluktan kaçmanın en kibar yolu. Aslında şunu diyoruz: İçimde o sihirli his yoksa benden de bir şey beklemeyin.
Ve bu bekleyiş bizi fena halde zehirli bir döngüye sokuyor. Motivasyon bekliyoruz, eylemi erteliyoruz. Harekete geçmediğimiz için kendimize olan saygımız yavaş yavaş eriyor. Ve sonunda ne oluyor? Ya bahaneler üreterek kendimizi kandırıyoruz ya da kendimizi tembellikle suçluyoruz. Her iki durumda da olduğumuz yerde kalıyoruz. İşte şimdi konunun en can alıcı kısmına geldik. O motivasyon masalının yerine ne koyacağız? Karşınızda rahatsız edici ama aynı zamanda inanılmaz derecede güçlendirici o gerçek. Buradan sonrası bakış açınızı değiştirebilir. İşte anahtar cümle bu. Bütün problemi yeniden çerçeveleyen o fikir. Mesele sihirli bir hissin gelmesi değil. Mesele cesaretin olmaması. Ama durun, burada bahsettiğimiz cesaret öyle filmlerdeki gibi kahramanlıklar yapmak değil. Çok daha basit, çok daha gündelik bir şey. Kötü hissetmeye rağmen o işi yapmaya razı olmak. Evet, bu kadar. Cesaretin en temel tanımı bu. Yani bizi ileri taşıyan şey o anki coşkumuz veya isteğimiz değil. Bizi ileri taşıyan şey zorluğa dayanma kapasitemiz. Kaynak metnin tahammül dediği şey tam olarak bu. Duyguların ne dediğinden bağımsız olarak yola devam edebilme gücü. Peki madem motivasyon beklemek bir işe yaramıyor, o zaman doğru yol ne? Şimdi denklemi tam tersine çeviren ve motivasyonun aslında nasıl ortaya çıktığını gösteren o modele bakacağız. Bu bildiğiniz her şeye aykırı gelebilir, hazır olun.
İşte doğru sıralama bu. Denklem tamamen tersine döndü, farkında mısınız? Motivasyon eylemin nedeni değil, sonucu. Önce harekete geçersin, canın istemese de, yorgun olsan da, şüphe duysan da yaparsın ve sonra yapabildiğini görürsün. İşte o an gerçek ve kalıcı motivasyon tam da o an doğar.
Bu yüzden belki de yeni mottomuz bu olmalı. Buna rağmen devam ediyorum. Dikkat ettiniz mi? Bu cümlede neşe yok, coşku yok. Sadece saf, katıksız bir güç var. Duyguların iniş çıkışlarına bağlı olmayan bir kararlılık. Peki, tüm bunları toparlayıp bize somut pratik bir araç verecek olan son adıma geldik. Zihniyetimizi değiştirecek o son dokunuş. Artık masalları bir kenara bırakıp harekete geçme zamanı.
Bugüne kadar konuştuklarımızın ışığında yapılması gereken ilk ve en net şey bu. O sihirli hissi aramayı, onun gelmesini beklemeyi bırakın.
Ve bunun yerine kendinize şu kışkırtıcı ama bir o kadar da güçlendirici soruyu sorun. Peki, motivasyonum olmadan da bunu yapabilir miyim? İşte bu soru sizi o anlattığımız masallardan çıkarıp gerçeğin ta kendisiyle yüzleştiriyor. Ve emin olun, harekete geçmenin kilidini açan anahtar tam da bu sorunun cevabında saklı.